Herkese merhaba. Yeni Dünya Düzeni ile ilgili videolarımıza devam ediyoruz. Biliyorsunuz korona bizim hayatımızda bütün dünyayı durduran, yaşamlarımızı bloke eden bir engel gibi gözükse de doğada çok çeşitli etkilerde, hatta güzel diyeceğimiz etkilerde yaratabiliyor. 10 yıl sonra çiftleşen pandaların öyküsünü eminim siz de duymuşsunuzdur. Bu dönemde hayvanat bahçelerinin kapanması bu pandalardaki stres yükünü azalttığı için 10 yıl sonra bir çift panda çiftleşmiş durumda. Hayvanat bahçesi yetkilileri bu doğal yoldan hamile kalma olasılığının yapay döllenmeye göre çok daha yüksek olduğunu söylüyor. Şimdi düşünsenize, türleri tükenmek üzere, bütün insanlar, oradaki bilim adamları bu pandalar üzerine bir şekilde türlerini devam ettirebilmek için bütün teknolojiyi kullanıyorlar ama pandalar çiftleşmeyi reddediyor, hamilelik bir türlü sağlanamıyor. Nedeni ne mi derseniz? Nedeni stres. Doğal olmayan bir şeyi bedene yapmaya çalıştığınız zaman beden her zaman bir şekilde kendi için iyinin de ötesinde sadece ve sadece hayatta kalmak üzerine tepkiler verir. İşte bizim de dünyamıza baktığınızda şu anda çok yüksek bir stres yaşıyoruz. Ve çoğumuzda allostatik yüklenme dediğimiz durum söz konusu. Bu yüklenme nedir derseniz, bu tanımlar genelde stres miktarı çok fazla olduğunda bedenin verebileceği yanıt dışarıdan gelen ihtiyacı karşılamadığı zaman kullandığımız bir terim. Şimdi normalde stres tepkisinde ne vardır? Kısa stres tepkilerinde savaş ya da kaç vardır ve sorun çözüldüğü andan itibaren tekrar biz normal hayatımıza döneriz. Ama stres uzadığı zaman hikayemiz biraz değişiyor. Stres uzadığı zaman bedende oluşan, normalde streste oluşan enflamasyon tepkisi dediğimiz durumlara karşı salgılanan hormonlarımız yetersiz kalıyor. Hatta ve hatta bu uzayan stresi yönetmek için belli bir takım hormonların çalışma saatleri bile değişiyor. Mesela kortizol normalde sabah 5 gibi yükselip gün içerisinde bizi daha aktif kılan bir hormonken tam tersine sabahları daha azalmaya ve akşamları yükselmeye başlıyor. Bunun tabii nedenlerine bakmak lazım. Doğal yaşamdan geliyoruz, avcı toplayıcı toplumdan geliyoruz ve gece stres çok daha yüksek olabilir. Yırtıcı hayvanlar bize çok daha fazla saldırabilir diye düşünülerek belki gece durduğumuz yere sürekli tehlikeli kabul ettiği için korumaya çalışıyor. Tabii kortizolün sabah düşük salgılanması bizde sabah yorgunluğuna, akşam salgılanması ise yükselen şekere, yani dolaylı olarak diyabete sebep oluyor. Bildiğiniz gibi yaşamlarımız bizim aslında kaldırabileceğimizden çok daha fazla bir stres yükünde devam ediyordu. Şimdi ise daha da üzerine bir yük yüklenmiş durumda.
Burada bizim dikkat etmemiz gereken en önemli unsurlardan bir tanesi bu yüklenmeyle birlikte bedende olabilecek enflamasyon tepkisi. Bu nedir? Bedende artan iltihap ve buna bağlı oluşan hastalıklar tepkisi demektir. Bu bağışıklık sistemimizde sıkıntılar yaratabilir, dolaşımımızda sıkıntılar yaratabilir, otoimmün hastalık gruplarını tetikleyebilir. Peki, neyin enflamasyon yarattığını başka biliyor musunuz? Bizim avcı toplayıcı toplumdan farklı geliştirdiğimiz beslenme ve egzersiz düzenimiz de enflamasyonu tetikliyor maalesef. Aldığımız gluten benzeri gıdalar biz yürümediğimiz zaman, daha az hareket ettiğimiz, besini aramak için bedensel çok fazla kalori yakmadığımız zaman salgıladığı bir takım kimyasal maddelerle oluşan enflamasyonu önlemek üzere tepki vermiyorlar. Normalde biz aktif davrandığımızda salgılanan kimyasallar besinlerden gelen enflamasyonu ette enflamasyon yapar. Bu enflamasyonu önlemek üzere hareket ederler. Fakat biz hem bu enflamasyon tetikleyici gıdaları aldığımızda hem de az hareket ettiğimizde maalesef bu mekanizma ters yönde işliyor. Stres de ters yönde işliyor. Bizim tam tersi bu dönemde sağlıklı olmamız, bağışıklık sistemimizi iyi yönetiyor olmamız gerekiyor. Yaşamlarımıza baktığımızda şu anda oluşan stresi yönetebilmek için en çok yaptığımız şey çikolata, cips ki bu sokağa çıkma yasağında görmüşsünüzdür. Birçok insan kola ve cipse, hatta çeşitli bisküvi türlerine, tatlı türlerine saldırmış. Şimdi buraya baktığımızda o konuyu ayrıca inceleyeceğim ama burada alınan gıdalar tümüyle enflamasyonu tetikleyecek gıdalar. Aynı zamanda da zaten yaşadığımız metrekare alanları çok darlaştı ve çoğumuz bu yaşama adapte olamadığımız için oturarak yaşamaya devam ediyoruz. İşte şu anda yönetmemiz gereken çok fazla konu var. Ama hikayeye bedenden başlayacak olursak, bunun başka nedenleri de var, onları da anlatacağım. Ama öncelikle beslenme ve hareketimize dikkat etmemiz gerekiyor. Stres yükümüzü azaltabildiğimiz kadar azaltmamız gerekiyor. Bunun başında sosyal medyadaki haber takiplerini, bilgi obezitesini, bilgi obezitesi diyorum çünkü çok fazla yerden karışık bilgiler geliyor. Hepsi birbiriyle çarpışan bilgiler. Bu da zihinde de ayrı bir stres yaratıyor, bir çatışma yaratıyor. O yüzden yapmamız gerekeni yapmak üzere evde kalarak, evde bir düzen kurarak, birazcık dış dünyadan uzaklaşarak, stres faktörlerimizi belirleyerek önce onları yönetmeye başlamamız gerekiyor. Sonra mı? Sonra adaptasyonu sırayla anlatacağım. Önce stresimizi yönetelim. Hoşça kalın.